Merhaba değerli izleyenler. Dünyada bir cumhurbaşkanı düşünün, insanları, gençleri ölüme motive ediyor. Ölümle onlara motivasyon vermeye çalışıyor. Evet, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı açıklamada yine insanları, gençleri ölümle motive etmeye çalıştı. Yine Kürdistan'a sefer, Kürdistan'ı işgal anlamında bir açıklama yaptı değerli izleyenler. A K P Genel Başkanı ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne dedi biliyor musunuz? Gençlerin şehitlik ve şehadet bilincine sahip olmasının çok önemli olduğunun altını çiziyorum. Asker millet olarak nam salmış bir milletin mensupları olarak bizi biz yapan temel değerlerden şehadet şuurunun zayıflamasına asla izin vermeyeceğiz. Şehadet şuuru ne demek değerli izleyenler? Bakın, sizin ülkenize gelip sizin ülkenizi ilhak etmeye çalışan, sizin ülkenizi ya da işgal etmeye çalışan birilerine karşı siz elbette ki savaşırsınız, şehadete ulaşırsınız, seve seve gidersiniz. Ama başka bir ülkeye, başka bir bölgeye, başka bir yere, başka bir yeri işgal etme hayaliyle insanları, gençleri, askerleri, polisleri bu konuda motive etmek ne demek ya? Birileri gelmiş Türkiye'yi işgal etmiş, bizim haberimiz mi yok? Bakınız devam ediyor değerli izleyenler. Neden bu cümleleri kullanıyor biliyor musunuz? Kürdistan'a yeni bir tehdit, Rojava'ya ve Güney Kürdistan'a yeni bir tehdidi sıraladı Erdoğan ve dedi ki kimin projesi olduğuna bakmadan güney sınırlarımızın ötesinde bir teröristan kurulmasına müsaade etmeyeceğiz. Irak hududumuzun güvenliğini bu yaz itibariyle komple garanti altına alacak. Suriye'de yarım kalan işimizi de mutlaka tamamlayacağız dedi. Suriye'de yarım kalan işi ne değerli izleyenler? iki bin on dokuz yılında Afrin'i, Serêkaniyê ve Girê Spî, Kürtlerin yüzde doksan dokuz olarak Kürtlerin yaşadığı Kürt topraklarını çetelerle birlikte Türkiye işgal etti değil mi? İşgal diyoruz. İşgal ettiği yerlerde tabelaları söktü. Ana dili Kürtçe olan o bölgelerde Kürtçeyi yasakladı. Türkçeyi ana dil yaptı Arapçanın yanında. Kürtlerin bayraklarını söktü. Türk bayrağını dikti. Şimdi biz bunları söylerken <laughs> değerli izleyenler, garip olan da birileri oh oh iyi yaptı dedi. Evet, dünyanın hiçbir yerinde işgali meşrulaştıran bir cumhurbaşkanı, bir başbakan, bir devlet lideri herhalde yoktur. Varsa ya İsrail'dir ya da Amerika'dır. Başka da biz duymadık, görmedik. Şimdi burada söz konusu ne değerli izleyenler biliyor musunuz? Bir halkın toprağını işgal ediyorsunuz. Evet dedik ya, işgal ettiler Efrin'i, Serêkaniyê, Girê Spî'yi. Şu anda Kürdistan'ın yani Rojava'nın Türkiye ile bazı bölgeleri açık durumda. Kobani'ye olan bölümü açıktır. Bir de Kamışlı olan taraf, Derek tarafı işgal edilmemiş durumda. Erdoğan'ın bahsini ettiği işte bu geri kalan kısmını da tamamlayacağız, bu işi bitireceğiz dediği Rojava sınırının kalan bölümlerine işgal edeceğiz. Bir cumhurbaşkanı düşünün ki işgal ile övünüyor ve insanları işgal etmek için kendi ülkesinin dışına giden insanları ölüme motive ediyor. Şehadete motive ediyor. Değerli izleyenler, bu dehşet verici açıklamalar bazılarına normal gelebilir. Eğer gerçekten de bu kadar şehadet şerbeti içmek isteyen varsa o zaman gitsinler askerlik şubeleri önünde lütfen listelere lütfen isimlerini yazdırsınlar, desinler ki biz bu şerbeti içmek istiyoruz. Niçin? Afrin'i işgal etmek için, Kürt topraklarını işgal etmek için, Kürdistan'ı işgal etmek için. Teröristan kurdurmayacağız diyorlar.
Erdoğan'ın bugünlerde dillendirdiği teröristan kelimesi, teröristanı kurdurmayacağız diyorlar. Dünyada hiç sevmediğiniz İsrail'in bir İsraillerin bir devleti var. İsrail'e düşmansınız biliyoruz. Bakınız, İsrail devleti var ve kabul etmişsiniz, resmi olarak tanımışsınız. Dünyada hiç kabul etmediğiniz, hiç sevmediğiniz, hatta bizi onlarla küfürlediğiniz Ermeni halkının Ermenistan'ı var. Ermeni devleti var değil mi? Ama resmen tanımışsınız. Neden Kürt halkının kuracağı olası bir Kürdistan'ı teröristan olarak ilan ediyorsunuz? Bunu gerçekten vicdanı ve ahlakı olan Türk halkına sormak istiyoruz. Dünyadaki bütün halkların devletlerini tanımışsınız. Neden Kürtlerin devletini tanımıyorsunuz? Hani biz kardeştik? Yanı başınızda Kürtleri neden düşman olarak görüyorsunuz? Neden Kürtlerin topraklarına halen sefer düzenlemeyi, işgal etmeyi planlıyorsunuz? Bunu Türkler, vicdanı Türklerin kendilerine sorması gerekiyor. Dedim ya, dünyadaki bütün halkların hiç sevmediğiniz, o gavur dediğiniz insanların varlığını kabul ediyorsunuz, ülkelerini kabul ediyorsunuz, onlarla işbirliği yapıyorsunuz ama Kürtlerle yapmıyorsunuz. Kürtlerin kurabileceği olası herhangi bir devletini ya da oluşumunu teröristan olarak ilan etmeyi neden yapıyorsunuz? İnsanlığınız bu kadar mı? Kürt kardeşliğiniz, Kürtleri sevdiğiniz bu kadar mı diye gerçekten de sormak istiyoruz. Değerli izleyenler, Tayyip Erdoğan, evet, şehadet mertebesi, şehadet şerbetini insanlara unutturmayacağız diyor ve bunu güncelleştireceğiz diyor. Yani şu anlama geliyor bu. Evet, daha çok insan ölecek. Niçin ölecek? Yurt dışına, ülke dışına askerler çıkacak. Zap'a gidecek, Zap'ta ölecekler. Zap'ın neresi sizin topraklarınız? Zap'ta ölen bir insanın neresi şehit olabilir ya? Efrin'de ölen bir insanın neyi şehit olur ya? Siz kendi ülkenizde mi bu insanlara karşı savaştınız? O insanların topraklarıdır. Allah'ın verdiği, yarattığı insanlardır. Dilleri ayrı, kültürleri ayrı, her şeyleri, yaşam biçimleri ayrı, renkleri ayrı, mimikleri, gülüşleri, zılgıtları, halayları, her şeyleri sizden ayrı olan bir halk. Bu halkı Allah yaratmışsa siz istediğiniz kadar sınırlar çizin siz. Lozan'da da Kürdistan'ı dörde böldüler. Şu anda Kürtler birbirleriyle görüşmüyorlar mı? Selamlaşmıyorlar mı? Bir şekilde setler çekebilirsiniz. Ama bu Kürdistan'ı dörde bölmeyi fiili olarak dörde bölmenin son şeyi olabilir sizler açısından. Evet, öldürmeye çalışıyorsunuz. Katletmeye çalışıyorsunuz. O da yetmiyor. Efendim biz tamamlayacağız. Eksik olan noktalar var. Nedir bu eksik olan noktalar? Katledeceksiniz bütün Kürtleri. Gücünüz var. Evet, doğrudur. Bunu mu planlıyorsunuz bilmiyorum ama Tayyip Erdoğan'ın bu söylemleri hakikaten de insanları, insanları ölüme sevk eden, ölümle motive eden ilk defa böyle bir şey diyorum. Hiçbir insan, hiçbir e, başbakan, cumhurbaşkanı insanları ölüme motive etmez. Birileri kendi ülkesine gelmişse, toprağını elinden almaya çalışmışsa edersin. Ama siz başka bir yere giderek, başka bir yeri işgal ederek insanlarınızı ölüme motive edemezsiniz.
Değerli izleyenler, tabii ki başka gelişmeler var. Kürdistan'da da önemli gelişmeler var. Biliyorsunuz Kürdistan seçimleri otuz Haziran'da yapılması açıklanmıştı Neçirvan Barzani tarafından. Daha sonra e, K D P dün yaptığı açıklamayla Kürdistan seçimlerine katılmayacağını ve boykot edeceğini duyurmuştu. E, Irak Yüksek Mahkemesi'nin aldığı kararlardan sonra e, bugün tabii ki Irak'tan da açıklamalar geldi. Irak Yüksek Seçim Kurulu seçim hazırlıkları devam ediyor dedi. Y N K'de bir seçimin yapılmasından yanayız dedi. Ama en önemli açıklama da Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Amerika Birleşik Devletleri Kürdistan'daki seçimlerin mutlaka yapılması gerektiği konusunda bir de uyarı yaptı. Onu söyleyelim. Evet, Dışişleri Bakanlığı sözcüsü bir açıklama yaptı. Açıklama aynen şöyle: Kürdistan Demokrat Parti'nin Kürdistan bölgesi parlamento seçimlerini boykot etme kararından endişeli olduğumuzu belirtiyoruz. Seçimleri boykot etmenin Irak Kürdistan bölgesinin Kürt halkının ve genel olarak Irak'ın çıkarlarına hizmet edeceğini düşünmüyoruz açıklamasını yaptı. Bu Amerika'nın bu açıklamasından sonra K D P nasıl bir adım atar, geri adım atar mı atmaz mı onu bilmiyoruz. Değerli izleyenler, başka bir gündem maddesi de Newroz. Newroz kutlamaları başta Kürdistan kentleri olmak üzere Türkiye'nin de dört bir yanında coşkulu bir şekilde kutlamaya devam ediyor. Bugün de on üç merkezde kutlamalar vardı ve Batman'da yüz binlerce insan bir araya geldi. Yine muhatap Sayın Öcalan'dır haykırışları vardı ve Türkiye'nin dört bir yanında kutlamalar bugün devam etti. İnanılmaz katılım var. Son Newroz, bu yılki Newroz gerçekten de çok coşkulu geçiyor ve final olarak da yirmi bir Mart'ta biliyorsunuz Amed Nevroz'u var. Ardından Avrupa'da da bir final Nevroz'u gerçekleşecek. O da Almanya'nın Frankfurt kentinde. Evet değerli izleyenler, bütün bu gelişmelerde her akşam olduğu gibi bu akşam da yine Adem Karaçoban'ın YouTube kanalında akşam saat yirmide Avrupa saatiyle, saat yirmi ikide Kürdistan ve Türkiye saatiyle izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.